Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Adalet Namluda 2 demo oynayacağız. Hadi başlayalım. Oyun çok güzel oyun bu arada arkadaşlar, söylemeyip geçmeyeyim. Yes. Şu kaldı sadece. Geç. Hadi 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 hadi. Bunları net almamız lazım bu sefer. Hemen. Sıra sıra gideceğim. İlk şurayı bitirmemiz lazım. Oraya adam gelmiyorsa buraya. Ve bunu. Yes. Herhalde bu sefer de ateş edenleri göremiyor. Oha, dibimde. Ve canımız çok az. Arkadaşım sıkıyor şu anda. Pek vuramıyor ya. Çıkar çıkmaz merminin bitmesi ne kadar kötü bir şey.
Yes. Görev başarılı. Göremiyorum. Nerede bunlar ya? Ay gördüm, aşağıdalarmış. Ve buradan beni asla vuramazlar. Ama ben... Nerede? İki tane. Son üç adam. Görev başarılı şu anda arkadaşlar. Öylesine vuruyoruz. Bakın şurada da yazdı 60 saniye içinde 8 düşman öldür falan yazdı. Görevi başardım. 4. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Bir daha isterseniz bir daha video çekeriz. Hadi görüşürüz. Bye.